Sıkı durun. Çünkü çok ama çok şaşıracaksınız. Uyarayım, ezberinizi bozacağım. Hastalıklar konusunda hiç ama hiç duymadığınız şeyler anlatacağım size. Sağlık konusundaki paradigmaları değiştirecek, bildiklerinizi geçersiz kılacak bir kitabı anlatacağım şimdi size. Hastalık diye adlandırdığımız şeyin aslında bambaşka bir şey olduğunu anlayacak ve artık korkmayacaksınız. Çünkü aslında hastalıklardan korkmak için hiçbir neden yok. Kilo sorunlarından diyabete, yüksek tansiyondan romatizmaya, alerjilerden kalp krizine ve hatta kansere kadar tüm hastalıklar beynimizde bir şartelin yukarı kalkmasıyla başlıyor. Ben şimdi size o şalteri geri indirmenin yöntemini anlatacağım. Sizinle doğanın büyük bir sırrını paylaşacağım. Ödülünüz mü? Ödülünüzse sağlık olacak. Hazırsak başlayalım diyor Barış Muslu. Evet, bugün size anlatacağım kitap Barış Muslu'nun Sağlığına Format At kitabı. Evet, çağımız gerçekten bir hastalık. İçinde yaşadığımız devir pek çok hastalıkla mücadele ettiğimiz, bu hastalıklara çözüm aradığımız, aynı zamanda bu hastalıkların sebebine daha çok izin verdiğimiz, oluşmasına izin verdiğimiz bir süreçten geçmekteyiz. Yazarımız kendisi bir mühendis olmasına rağmen yaşadığı sorunları giderebilmek için pek çok ülkeyi dolaşmış, pek çok şifa yöntemini denemiş bir insan ve 20 yaşından sonra bu sürecini, bu kendisini şifalandırdığı süreci Nöroformat adında bulduğu, bütünleştirdiği bir yöntemle başka insanlara da sunmaya hazırlanmış ve bu şifasıyla başka insanları da şifalandırmak istemiş bir insan. Pek çok ama pek çok hastalığı bu yaklaşık olarak 320 sayfalık kitapta ve bunların neden meydana geldiğini, içimizde hangi süreçlerden meydana geldiğini uzun uzun ifade etmiş. Her bir hastalık, yani ağız ve gırtlak bölgesindeki rahatsızlıklar, böbrek rahatsızlıkları, kalp rahatsızlıkları, sindirim rahatsızlıkları, neden meme kanseri oluyoruz? Bunların altında yatan travmaları ve bu travmaların beynimizde yarattığı etkileri, süreçleri uzun uzun ele almış. Aslında bütün bu travmalar bizi hastalığa doğru adım adım ilerletmektedir deniyor. Beynin ne şekilde travmalara tepki verdiğini ve vücutta hangi hastalıkları tetiklediğini yazarımız tek ama tek tek böyle ele almış. Siz de kendinizde hatta bir takım rahatsızlıkları buradan direkt alıp bunun travmasını beyninizde ne olduğunu çok rahat ama rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bütün bu süreçleri tekrar değerlendirip yazarımızın bahsettiği nöroformat yöntemiyle Ki çok basit, çok ucuz, fazla enerji sarf etmenize sebep olmayan yöntemler bunlar. Bazılarını ben de denedim ve gerçekten çok işe yaradığını gördüm. Travmanın duygu boşalımını gerçekleştirdiğiniz zaman beyniniz başlattığı hastalık programını otomatik bir şekilde durdurmaktadır. Yazarımızı takip ettiğinizde göreceksiniz ki pek çok kişi bu şekilde şifalanmış. Bu duygu boşalımlarını yaşayarak yazarımızın bahsettiği nöroformat tekniğiyle bu EFT vuruşları oluyor daha çok ve telkinler oluyor. Kendinizi o yaşadığınız travmaya götürerek, o yaşadığınız travmadaki duyguyu açığa çıkararak, kızgınlık mı, öfke mi, üzüntü mü, pişmanlık mı, utanç mı, bu duyguları ortaya çıkararak o programı kapatmak ve bu şekilde o hastalığın sizin üzerinizdeki etkisini ortadan kaldırmanızın mümkün olduğunu söylüyor. Üstelik hiçbir ilaç almadan, hiçbir diyete girmeden, hiçbir şey yapmak zorunda kalmadan bu şekilde kilo sorununuzdan kurtulabileceğinizi, kansere çözüm olabileceğini, şu anda binlerce dolarlık diyebileceğimiz masraflara sebep olan hastalıkları bu şekilde kendi beyninizdeki nöronları yeniden formatlayarak yenebileceğinizi çok güzel bir şekilde ifade etmiş. Ben bu yazarı çok ama çok seviyorum. Çok sempatik bir yazar, kendisini hiç saklamayan, çok güzel ifade eden bir yazar. İnsanları şifalandırmak isteyen gerçek bir şifacı bana göre. Bunun için de hiçbir ücret almayan bir insan. Evet, seminerleri var, merkezleri var fakat bilgiyi çok güzel bir şekilde paylaşmış bir insan, sadece kitaplarını okuyarak, sadece onun söylediği şekilde nöroformatı uygulayarak iyileşmiş gerçekten yüzlerce, binlerce insan var diyebilirim. Özellikle de anne çocuk arasındaki bağlantıya kendisinin bile çok şaşırdığını söylüyor. 65 yaşındaki annenin travması çözüldüğünde 35 yaşındaki çocuğunun hastalığının iyileştiğini görebiliyorsunuz Barış Muslu'yu takip ettiğiniz zaman. Muazzam bir bağlantı, muazzam bir çalışma diyebilirim. Dilerim kendinizi şifalandırmak istiyorsanız bu kitabı okuyabilirsiniz. Barış Muslu'yu takip edebilirsiniz. Barış Muslu'yla rahatsızlıklarınızı, hastalıklarınızı nöroformat yöntemiyle değiştirebilecek olduğunuzu görürsünüz diyorum. Şifalanmanız dileğiyle, iyileşmeniz dileğiyle, rahatsızlıklarınız varsa şimdiden geçmiş olsun diyorum. Nöroformat yöntemiyle belki de şifalananlardan biri de siz olacaksınız diyorum. Hoşça kalın.